Cody CM Punk son ikiye kaldık. Hadi buyurun. 2 yıl üst üste Cody'yi eledi bu arada. Demek ki Cody yarın öbür gün şampiyon olduğu zaman Günther karşısında çok fena dikilecek bu arada. Bunu da söyleyeyim de. Yarın öbür gün biz Cody Günther ana kemer maçı izleyeceğiz yani. Çok belli. Günther için 2 yıllık malzeme oldu şu an çünkü. Tın tı tı tın tı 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 tı. Cody mi? CM Punk mı? Punk aldı ya 2 yıl üstte Cody. Hadi lan Punk. Hadi lan Punk. Hadi lan. Hadi lan. Anket. Kimi destekliyorsunuz? Kim kazanır değil. CM Punk mı Cody mi? Anket açtım. CM Punk mı Cody mi? Let's go. Ben Punk'ı destekliyorum şu an yazıyorum. Punk'ı bir görelim ya. CM Punk mı Cody mi? Ankete patlatın. Hop. Hemen bitiyormuş değil mi? <laughs> Alkışlar, alkışlar, alkışlar. Cody mi CM Punk mı? Son iki mücadelesi. <coughs> Will it be Punk? Will it be Rhodes? Bu arada ben bütün Rumble'ı çizdim ya. <laughs> İlk iki Jimmy J gelecek. Şu olacak, bu olacak. Son ikiye CM Punk Cody kalacak. Kadınlar Bayley kazanacak. Logan Paul bir şekilde hileyle falan kazanacak. Roman zaten kazanır. Bunda Punk kazanırsa bütün Rumble'ı bilmiş oluyorum neredeyse. <laughs> Hadi bakalım. Let's go. Hadi lan Punk. Farklı bir şey görelim yani o yüzden. Seth CM Punk. Cody geliyor. Seth'i de bir şekilde WrestleMania'ya kadar tutmak lazım ama sakat ya. Bir tedavi süreci. Hop hop hop. German Suplex. Brock Lesnar göndermesi. Lesnar mısın lan sen?
Hadi. Anket oyunuzu verin. Yayında da like'ınız yoksa lütfen like'ı patlatın. Hadi CM Punk. O saat 8'e çeyrek var lan. <laughs> Running Bulldog by CM Punk. Hadi. Main eventing WrestleMania. CM Punk hadi. Night night. Go to sleep. Olmadı. Bir atsa rahatlayacaksın da. Bionic Elbow geliyor. Bionic Elbow geliyor. Hadi. Crossroads again. Bir Go to Sleep'te işler değişebilir. Hayır. CM Punk Seth Rollins World Heavyweight maçı olursa WrestleMania'da en azından o kemer için çok önemli bir şey abi. Tamam, şampiyon Seth Rollins de. Yani. Hadi. Let's go. Allah! Crossroads geldi. Crossroads geldi. Bir anda döndürüp CM Punk'ın elemesi yok mu? 2021 gibi. RKO'dan sonra. Bir Go to Sleep göreceğiz ya. Haydi.
Hop. Go to sleep. Çok yoruldu. Çok yoruldu. Eh. This is awesome. Tabelaya bakıyor hadi. Cody bunu geçen sene yaptı zaten Punk. Hadi abi. Rumble'ın yok kariyerinde. Hadi. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Lan. Pedigree mi? Pedigree mi? Pedigree mi? Pedigree. <laughs> Lafı da çaktı bu arada. <clears throat> Dustin'in oğluna yenilmek için 10 yıl boyunca beklemedim diyor. Kesin kaybetti bu arada. Dur bir dakika. Dustin'in çocuğuna yenilmek için 10 sene beklemedim ben diyor. Abi dur, çok büyük konuşuyorum Punk. Olmadı, eyvah. Evet arkadaşlar, bugün itibariyle <laughs> hazır mısınız? Yıllarca Cena nasıl buğulandı, nefret edildi, Cody ile bugünden itibaren başlıyor işte. Bugünden itibaren bu başlıyor, bak söyleyeyim ben size. Bugünden itibaren başlıyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun benden söylemesi yani. Bunu bekliyordum ben. WrestleMania'da bekliyordum ama Rumble'da başlıyor yani. Tamam, demek ki CM Punk Rumble'ı kazanmadan WrestleMania main event <laughs> yapacak. Bilmiyorum. Yok, destek almaya devam edecek de hate de artacak yani, ondan bahsediyorum. Herkes yapacak demiyorum yani. Çünkü ben görüyordum böyle az çok.
Ne bileyim, değişik geldi ya. CM Punk için bir şey olmuştum. Bir gaza gelmedim değil yani. Ama o lafı dedikten sonra zaten Cody'nin kazanması şey oldu ya. Tamam arkadaşlar. WrestleMania 40 main eventimiz hayırlı uğurlu olsun. Roman Reigns, Cody Rhodes hikayeyi tamamlayacak. Hikayeyi tamamlayacak arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Seyirciler bayağı destekliyor Cody'yi bu arada. Baksanız oradakilere. Hadi buyurun. Tamam, Rumble winner Roman'a gidiyor. CM Punk da Seth'e gidiyor o zaman. Yine aynısı oldu aslında bu arada. Tam tersi oldu yani, anladın mı? Benim beklediğim şeydi. CM Punk Rumble'ı kazanıp Roman'a gider. CM Punk Rumble'ı kazanıp Seth'e gider. Cody de zaten işte ben şeyi sevmiyorum. Geçen sene yapıldı ya. Yine aynı yol seçiliyor, anladın mı? Cody Rumble kazanmadan gitsin, Roman'ı yensin isterdim mesela ben.